on bir Eylül Pazartesi iki bin yirmi üç. Evet, bugün bir düşüş e, yaşadık akşama doğru.
Evet. Gayet normal bunlar.
Bu konuyla alakalı görüşlerini alalım.
Gayet.
Evet.
Gayet doğal. Düşecek ki yükselsin.
E,
Sürekli yükselmez, sürekli düşmez. Ben bugün yine beş yüz bin liralık kağıt aldım.
dayanamadın, konkaya bastın parayı.
Dayanamadım. Bastım. Aynen öyle.
Yarın o zaman yüzde dokuz yapar.
Ha, ister yapsın, ister yapmasın. Niye teknik almıştım ben mesela yüz on beşten seksen beşe doksana kadar düştü. Nereye çıktı? dört yüz elliye çıktı. Daha bir milyonlar.
Sabretmek lazım.
Abi mesela öyle
Sabretmek lazım. Gü- sabredemeyip günlük oynayanlar için ne dersin?
günlük, günlük oynayanların ayağından donunu da alırlar.
Yatırım yapanlar diyelim, yanlış.
Ha, yatırım yapanlar kazanır. Mesela adam şey almış.
Günlük, yani günlük oynayanlar,
Ha, ayağından donunu da alırlar. Onunla para kazanamaz.
yatırım yapanlar.
Yatırım yapanlar katilyoner olur. Benim sade boş veren bin lotum dursaydı bugün bir buçuk katilyon.
Kat, abi ne diyorsun sen?
Ama katilyon tabii ya. Tabii ya. BORSA bu ya. BORSA bin tane yavru verir bir daha gider. Bin tane yavru verir bir daha gider. Yüz tane yavru verir bir daha gider. Ha mesela ben şey aldım, intem aldım. Üç liradan oya kar ettim diye otuz sekiz kırk sekizden sattım. Dörde bölündü, kağıt yüz yetmiş liraya.
Şimdi yarın sabah alım yapmak isteyenlere tavsiyen ne olur?
Alım yapmak isteyenlere bir beklesinler yarın.
Yarın.
Bakarsın yine düşer, onun için düşme dursun, ondan sonra yorum yaparız. Şu anda düşüyor mesela yüzde iki, yüzde, yüzde iki buçuk.
Mesela Bilici Yatırım dedin, Şekerbank dedin.
Ya yatırımcıysa ondan Şeker Finans, ondan sonra mesela Ulaş Turizm, ondan sonra R T Laboratuvar, bunlar mesela bunlar diplerde kağıt, diplerde çok ileri geri yaparlar.
Poli, Polisan boya ile ilgili ne dersin?
Ha.
Bir Polisan.
O, onunla ben yüksek sermaye şirketler bakmam. Ben mesela şey diyordum.
Diyor boya, diyor boya mı?
Şey yok şey, şey var, Marshall. Marshall beş liraydı alın diyordum. Kağıt yedi sekiz yüz lira. Yani BORSA bu.
Nasıl yani?
Evet be, yedi sekiz yüz lira. beş liraydı ya.
Evet.